Değerli dostlarım, yüreğimin kaleminden dünyamıza teşrif eden Ramazan-ı Şerifimiz için bir hoş geldin diyelim mi? Hoş geldin, hoşnutluklar getirdin ey şehri Ramazan. Evimize, ocağımıza, yuvamıza lütfet. Kalbimize, gözümüze, aklımıza hükmet. Sen bize Yüce Mevla'dan eşsiz bir nimetsin. Ey gönüller sultanım, hoşnutluklar getirdin, hoş geldin. Mazlumların, öksüzlerin, gariplerin umudusun sen. Bereketin, bolluğun, varlığın manasısın sen. Hikmetinden sual edilmeyen Yüce Hakk'ın hediyesisin sen. Zikrin arşı alaya yükseldi. En mübarek zamanısın sen. Ey gönüller sultanım, hoşnutluklar getirdin, hoş geldin. Değerli dostlarım, ayların en güzeli Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Yüce Mevla oruçlarımızı, dualarımızı, hayırlarımızı kabul buyursun inşallah. Bu vesileyle alem-i İslam'a ve kainata yürekten bir selam olsun. Sağlıcakla kalınız.